Otuz üçüncü Söz, yirmi üçüncü Pencere. Ellezî halakal mevte vel hayate. Ölümü de hayatı da yaratan O'dur. Hayat, kudreti Rabbaniye mucizatının en nuranisidir, en güzelidir ve vahdaniyet bürhanlarının en kuvvetlisi ve en parlağıdır ve tecelliyat-ı samedaniye aynelerinin en camii ve en berrakıdır. Evet, hayat tek başıyla bir hayy-ı kayyumu bütün esma ve şuunatı ile bildirir. Çünkü hayat pek çok sıfatın memzuç bir macunu hükmünde bir ziya, bir tiryaktır. Elvan-ı seb'a ziyada ve muhtelif edviyeler tiryakta nasıl ki mümtezicen bulunur, öyle de hayat dahi pek çok sıfattan yapılmış bir hakikattir. O hakikatteki sıfatlardan bir kısmı duygular vasıtasıyla inbisat ederek inkişaf edip ayrılırlar. Kısmı ekseri ise hissiyat suretinde kendilerini ihsas ederler ve hayattan kaynama suretinde kendilerini bildirirler. Hem hayat kainatın tedbir ve idaresinde hüküm ferma olan rızık ve rahmet ve inayet ve hikmeti tazammun ediyor. Güya hayat onları arkasına takıp girdiği yere çekiyor. Mesela hayat bir cisme, bir bedene girdiği vakit Hakim ismi dahi tecelli eder. Hikmetle yuvasını güzelce yapıp tanzim eder. Aynı halde Kerim ismi de tecelli edip meskenini hacatına göre tertip ve tezyin eder. Yine aynı halde Rahim isminin cilvesi görünüyor ki o hayatın devam ve kemali için türlü türlü ihsanlarla taltif eder. Yine aynı halde Rezzak isminin cilvesi görünüyor ki o hayatın bekasına ve inkişafına lazım maddi ve manevi gıdaları yetiştiriyor ve kısmen bedeninde ittihar ediyor. Demek hayat bir noktayı mihrakiye hükmünde muhtelif sıfat birbiri içine girer, belki birbirinin aynı olur. Güya hayat tamamıyla hem ilimdir, aynı halde kudrettir, aynı halde de hikmet ve rahmettir ve hakeza. İşte hayat bu cami mahiyeti itibariyle şuunu zatiye-i Rabbaniye'ye aynedarlık eden bir ayne-i samediyettir. İşte bu sırdandır ki hayyu kayyum olan zat-ı vacibül vücut hayatı pek çok kesretle ve mebzuliyetle halk edip neşir ve teşhir eder ve her şeyi hayatın etrafına toplattırıp ona hizmetkar eder. Çünkü hayatın vazifesi büyüktür. Evet, Samediyetin aynesi olmak kolay bir şey değil, adi bir vazife değil. İşte göz önünde her vakit gördüğümüz bu had ve hesaba gelmeyen yeni yeni hayatlar ve hayatların asılları ve zatları olan ruhlar birden ve hiçten vücuda gelmeleri ve gönderilmeleri bir zat-ı vacibül vücut ve hayy-ı kayyumun vücubu vücudunu ve sıfatı kutsiyesini ve esma-i hüsnasını lematın güneşi gösterdiği gibi gösteriyorlar. Güneşi tanımayan ve kabul etmeyen adam nasıl gündüzü dolduran ziyayı inkar etmeye mecbur oluyor, öyle de hayy-ı kayyum, muhyi ve mümit olan şems-i ehadiyeti tanımayan adam zeminin yüzünü belki mazi ve müstakbeli dolduran zi hayatların vücudunu inkar etmeli ve yüz derece hayvandan aşağı düşmeli. Hayat mertebesinden düşüp camit bir cehli echel olmalı. Hayat bütün kainat fabrikasının çarklarının işlemesinden hasıl olan cami ve hülasa bir sanattır. Mesela bir arının hayatının oluşması için bütün kainat çarklarının işlemesi ve hareket etmesi gerekir. Güneş, su, hava, toprak, elementler, hassas sistem ve düzenli uyum ve ölçülü bir şekilde beraber hareket etmeden arının hayatı oluşamaz. Bu yüzden arının hayatının teşekkülü için bütün kainat ve kainattaki sebeplerin hassas ve ölçülü bir surette çalışması ve hareket etmesi gerekiyor. Bu sebeplerden bir tanesi vazifesini terk etse hayat oluşmaz ve devam etmez. Güneş olmasa hayat olmuyor. Su veya topraktan biri olmasa yine olmuyor. Yıldız ve galaksiler sistemli ve dengeli hareket etmeseler yine hayat olmuyor. Zira bir yıldız zerre kadar yörüngesini şaşırsa bütün kainat fabrikasını yerle bir edecek. Demektir ki çok uzakta hayattan alakasız gibi duran bir yıldızın da hayata bir katkısı ve müdahalesi vardır. Bu da gösteriyor ki hayat bütün kainattan süzülüp gelen bir damla, bir meyve, bir neticedir. Küçük bir arı hayat sayesinde bütün kainatla alakadar olup bütün sebeplerin bir muhassalası, neticesi oluyor. Yani arı basit bir cüz iken hayat ile bütün kainatla alakadar külli hükmüne geçiyor. Arı hayat sayesinde bütün o külli unsurlara efendi oluyor. O azametli şeyler arıya hayat sayesinde hizmet ediyor. İşte hayatın üstünde bütün kainatın hakkı ve hizmeti olması nihayetsiz mühürleri, sınırsız imzaları gösteriyor. Yani hayata sahip olmak bütün kainata sahip olmakla mümkündür. Demek arıya hayatı kim veriyor ise kainata da sahip olan odur. Zira arı ile kainat muttasıl ve birbiriyle sıkı bir bağ içindedir. Arı ile kainat arasındaki her bir bağ Allah'ın hayat üstündeki sayısız bir mührü, bir imzası oluyor. Hayat öyle bir sanattır ki onu Allah'tan başka kimse yapamaz ve taklit edemez. Hayatın üstündeki sayısız nakışlar ve ince işlemeler ise hayattan kaynayan duygu ve cihazlardır. Hayat sahibi birisi bu cihaz ve duygular sayesinde bütün kainatla ilgi ve alaka kurabiliyor. Mesela bir dağ hayatsız olduğu için ilgi ve alakası sadece oturduğu bölge ve bulunduğu mekandır. Ama dağdan küçük olan bir arı hayat sayesinde bütün kainat ve onun içindeki alemlerle ilgi ve alaka kurabiliyor. İşte arıyı dağdan azametli kılan şey hayatın ince işlemeleri ve nakışları hükmünde olan duygu ve cihazlardır. Bu mana insanda daha parlak, daha geniş bir şekilde tecelli ediyor. İnsana gelince hayatın yanında şuur ve akla sahip olması hayatının nakış ve inceliklerini daha da genişlendiriyor. Hayat kainatın umumundan süzülüp gelen cami bir sanat olmasından dolayı bütün isimleri de üzerinde izhar ve ilan ediyor. Hatta hayat öyle bir sanattır ki Allah'ın bütün isim ve sıfatlarının ortak bir sanatı, ortak bir projesi hükmündedir. Hayat sanatında her isim ve sıfatın bir tecellisi, bir müsavi galibiyeti vardır. Bu yüzden hayat hem ilimdir, hem kudrettir, hem rahmettir. Şu var ki hayat hem ilim ve kudrettir derken bu sıfatları izhar ve ilan eder anlamındadır. Yoksa aynilik, bizatihilik anlamında değildir. Yani hayat aynı ile ilimdir denilir ise yanlış olur. Hayat bir nevi ilimdir ifadesinde ilme olan delalet ve işaretine vurgu yapılıyor. Yoksa her şeyiyle aynı anlamında denilmiyor. Mantıkta özdeşlik kaidesi vardır. Bir şey kendinin dışında başka bir şey olamaz. Mesela çiçek aynı zamanda hem çiçek hem böcek olamaz. Hayat aynı şekilde aslı ve zatı itibariyle hem ilim hem kudret olamaz. Demek burada hayatın sıfatları olan işaret ve delaleti mevzu bahistir. Yoksa zatilik ve aynilik değildir. Özet olarak Allah'ın varlığına ve birliğine, aynı zamanda isimlerinin hüküm ve manalarına en parlak ve mükemmel bir şekilde işaret ve delalet eden sanat hayattır. Bu pencere bu sanata işaret ediyor.